Gecenin bu saatinde okul aile birliğini böyle apar topar toplamamızın sebebini Şevval Hanım'dan dinlediniz hepiniz. Şimdi Ömer Eren'in okuldan atılmasını oylamaya geçmeden önce bir sözü olan var mı? Buyurun.
Yani Ayla Hanım, benim oy hakkım yok biliyorum. Ama yine de şunu söylemek istiyorum ki Ömer çok başarılı bir çocuk. Ataman Koleji müdürü olarak asla kaybetmek istemeyeceğim bir öğrenci.
Anlıyorum. Peki başka söz almak isteyen?
Ben bir şey söylemek istiyorum. Benim oğlum olduğu için objektif algılanmayacağını biliyorum ama okul kurallarını hatırlatmak isterim. Okul dışında olan olaylar dışarıda kalır. Okul düzenini etkilemez. O yüzden de bugüne kadar böyle gittiği için bundan sonra da böyle devam etmeli.
Yalnız hayatı tehlikede olan benim oğlum Suzan Hanım. Belki siz farkında değilsinizdir ama Ömer benim oğlumu tehdit etti. Yani yarın öbür gün oğlumun başına bir şey gelse kim verecek bunun hesabını acaba?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Siz de Ömer'e iyicene terörist neyim gibi bir şey yaptınız.
Aa, üstümüze iyilik sağlık gerçekten. Benim eşimin de yeğenidir kendisi. Çok başarılı bir çocuktur. Ben de öyle katılıyorum Şengül Hanım'a.
Buna da bir haller oldu ha. Neyin peşinde yine bu?
Ya hadi artık şu oylamaya geçebilir miyiz? Bir zahmet.
Geçelim tabii, hala <laughs> iyi oynuyoruz ben pek anlamış değilim ama neyse.
Sizin neyi anlayamadığınızı da biz anlayamadık açıkçası.
Yani diyorum ki burası benim kocamın okulu ya. İstediğim kararları verebilirim diye düşünüyorum. Öyle değil mi Ahmetciğim? Söylesene, oylamaya gerek falan yok desene.
Ben çok yoruldum bugün. Ne olacaksa olsun. Hadi.
Şevval Hanım, burası sizin eviniz değil yalnız. Burası okul. Yani bir eğitim alanı. Sizin hobi alanınız değil. Ne olacaksa oylamayla olacak.
Suzan Hanım'a kesinlikle katılıyorum. Demokrasi denilen bir gerçek var.
Bence de.
Ayrıca benim oğlumu yargılarken sizin oğlunuzun da ne yaptığına bir bakmak lazım. Küçücük bir çocuğa çarpıp kaçmış kendisi.
Yalnız o mesele ispat edilemedi.
İspat edilemedi diyorsunuz. Yapmadı demiyorsunuz ama.
Neyse bir an önce şu oylamaya geçelim artık isterseniz. Ömer Eren okuldan atılsın diyenler. Ömer Eren okulda kalsın diyenler. 4'e 4 oy.
Ahmet kaldırsana elini sen de. Oyunu versene.
Ne oldu Ahmet Bey? Vicdanınız mı sızladı?
Hani sırf sizin oğlunuzu korumak için haksız yere bir çocuğun eğitim hayatıyla ve geleceğiyle oynanıyor ya burada.
Neyse Ahmet, hadi oyunu verir misin? Lütfen uzatmayalım daha fazla.
Ben oyumu Ömer'in kalmasından yana kullanacağım.
Ne? Gerçekten mi Ahmet?
Oh be! Çak Suzan Hanım.
Çak. Çak.
Doğru olan bu Şevval. Doğru olan bu. İyi akşamlar.
Evet, bu durumda Ömer Eren'in okulda kalmasına karar verildi. Peki, teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için.
Ben gidiyorum, eve bırakayım istersen seni.
İstemez, ben giderim.
Sen bilirsin.
Ay şu okula devamlı yüreğim ağzımda gelmekten vallahi bıktım usandım. Ya ne istiyorlar bu çocuktan bu kadar anlamıyorum ki.
Ya Suzan'ım ne demişler? Meyve veren ağaç taşlanır. Ömer de maşallah meyve veren bir çocuk yani. Ne oldu? Aldılar yine sonlarında boylarının ölçüsünü, kaldılar. Tırım tırıs ortada kaldılar. Bu kadar yani.
Oh, o kadar iyi oldu ki içimin yağları eridi resmen. Hak yerini buldu.
Aynen.
Nerede kaldı benim taksim ya? Geç kalıyorum ben. Hih, saat kaç olmuş? Kulüpte çok büyük bir yemek var. Sen de geliyorsun değil mi?
Yok ya, ben hiç gelmeyeyim ya. Ben gideyim eve. Öyle ayağımız hiç eve de gitmeyeyim hatta vazgeçtim eve de gitmeyeyim. Ya benim Volkan diyor da bire bir gel buluşalım filan diye, hazır sen de yoksun. Ben bari Volkan'la buluşayım, oradan da eve gideyim. Senin gelmeni bekleyeyim, ne yapayım öyle yapayım ha?
İyi, öyle yap o zaman. Buluş. Ama bak anahtarım var değil mi? Sonra yanma bir yerlerde.
Ya var var, anahtarım var. O bir kere olur ya, merak etme, Allah Allah. <laughs> Gel taksi gel, buna sen bin o zaman.
Hah.
Ben de bir tane bulurum kendime.
Tamam canım, sonra evde görüşürüz.
Hadi canım. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Aa.
Ya söylenir söylenmeyecek bir şey yok aslında, ne? Neticede evladımız var yani. Nebahat'le bir yemek yiyeceğim Suzan denir. Dedi ne gerek var? Şimdi o kıskanacak bir şey olacak, gerginlik falan yok yok. Toplantı bitti. Geliyor. Gönder Nebahat. Bitti gitti ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.